Dağda kültür mantar. Kültür mantarlar. Sakın bunları Bilal Kayra elleme bak. Şu büyüklüğe bakar mısın?
Mantarı nerede?
Dur dur elleme sakın bak. Şu an burası mantar yeri bak. Kaç tane var? Kültür mantarı bak. Bunları akşam yiyeceğiz. Sak- sakın basma. Oo, büyüklüğe bakar mısın? Bir tencere kadar var. Sakın elleme Bilal Kayra. Kaç tane var bak, kaç tane var. Elleme sakın. Oo, kaç tane var bakar mısın?
Baba.
İşte bu. Şuna bak. Kocaman. Çok güzeller ya. Şuraya bak. Telefonda küçük görünüyor ama bayağı büyük yani.
Şöyle bir de.
Süper ya. Burası Bursa.
Şurada da.